Atışını kullanacak. Tempo düşük mücadelede. Batuhan'a verdi Batuhan. Ceza sahası içine doğru gönderdi. Top direkten geri geldi. Burak boş kaleye atamadı. İşaret geldi. Bir dokun. Güzel bir pas. Emre şutu bir kez daha. Ceza sahası içine doğru çevrilen top savunma girdi araya. Yerde kaldı. Ömer topun başındaki isim geldi. Ömer vurdu. Topla kaleci ayrı köşelere gönderiyor ve skoru 1-0'a getiriyor. Ömer topun başındaki isim geldi. Ömer vurdu. Topla kaleci ayrı köşelere gönderiyor ve skoru 1-0'a getiriyor. Sekti. Ömer vurdu. Direğini saklamaya çalıştı. Saklatmadılar. Ömer. Ömer. Ömer pasını da aktardı Burak karşı karşıya. Ömer ve gol. Saklamaya çalıştı. Saklatmadılar. Ömer. Ömer. Ömer pasını da aktardı Burak karşı karşıya. Ömer ve gol. Orta. Mahmut açtı, Mahmut Aslan çaprazda içeri doğru karşı karşıya pozisyon değerlendirilemiyor. Batuhan'ın şutu dışarıya gidiyor. İyice Yavuz Sultan Selim.